Müziği türler üstünden değerlendiriyoruz. Ama hangisi ne zaman çıktı, ne kadar gelişişli, kim ne oldu? Bakalım. Ama hocam kocaman bir imparatorluktan bahsediyoruz. Dolayısıyla sağlam bir kültür mozaiği var. Çok farklı kültürlerin farklı müzikleri, enstrümanları ya da aynı enstrümanları farklı değerlendirmesi ya da hepsinin toplam eriyip böyle bir Osmanlı müziği yapmaları var. Sonra bir de Batı var ve bir geçiş var. Ne oluyor? Nasıl geçiyor? Geçti mi? Ne kaldı? Tortusu ne? Bir onlara bakalım mı bugün?
Hiç şüphe yok, bizim batılılaşma hikayemiz aslında ordudan başlar. Ordudaki o işte savaş cephelerinde yenilmenin yarattığı e, trajik e, algılama e, bir şeylerin ters gittiğine yönelik Osmanlı seçkininde bir şuur ortaya çıkarır. İkinci Mahmut'un bin sekiz yüz yirmi altıda eski orduyu, yani Yeniçeri ordusunu ortadan kaldırmasıyla birlikte Mehterhane'ye karşı da tepkisel bir hareket ortaya çıkar ve mehter de kaldırılır. Dünyadaki belki ilk askeri müzik topluluklarından birisidir ve Osmanlı müziğinin üretildiği zeminlerden de kurumlardan da en önemlileri arasında yer almıştır. Mehterhanenin kapatılmasının hemen arkasından yeni bir kurum ortaya çıkar. Avrupa bandolarının benzeri bir bando kurulur ve Avrupa'dan uzmanlar getirilir. İlk birkaç uzman başarısız olunca da bin sekiz yüz yirmi yedide bu defa daha önce Napolyon'a ona bando şefliği yapmış olan e, büyük İtalyan şef, e, büyük İtalyan bestekar aynı zamanda e, Gaetano Donizetti'nin kardeşi Giuseppe Donizetti'nin Osmanlı İmparatorluğu'na gelişi tabii yepyeni bir dönemin başlangıcı olur. Çünkü o batılılaşma hikayesinin kültürel kurumlardaki dönüşümünün en bariz temsilcilerinden biridir. Özellikle toplumun hayatında çok daha merkezi bir yeri olan diğer sanatlara göre gündelik hayat içinde, sosyal yaşam içinde çok daha fazla etkileri görülebilen, izlerine rastlayabileceğimiz müziğin değişiminin bir işaretidir Donizetti'nin İstanbul'daki hikayesi ve yirmi sekiz yıl sürmüş olan bir süreçtir.
Bayağı aslında bizden biri haline gelir.
Bazı tabii paşa oluyor zaten tabii.
Donizetti Paşa'dır yani.
Donizetti artık bir paşa, bir evi var, fevkalade zengin bir yaşam sürüyor.
Beyoğlu'nda evi var.
İşte gençler yetiştiriyor. Dostlarıyla yazışmalarında Osmanlı'daki, İstanbul'daki gençlerin en az batıdakiler kadar yetenekli ve müzisyen oldukları konusunda.
Hatta saraya gidiyor, ders veriyor.
Tabii sarayda dersler veriyor, birçok şehzadeye özel dersler veriyor, imparatorluk marşlarını yapıyor. Bu çok önemli çünkü on dokuzuncu yüzyılda bu gelenek icadı kavramı çerçevesinde düşünürsek işte bayraklar, flamalar, ulusal marşlar, bütün o değişim sürecinin ve devletlerin modernleşme sürecinin eşlikçisi sembolik aktörlere dönüşüyor.
Devletin pazarlama araçları <laughs> geliştirdi.
Pazarlama araçları, çok doğru. Devletin kendini reklam yapma iç araçları haline geliyor.
Tamam mı? İçeriye ve dışarıya.
Tabii iç ve dış meşruiyet krizine karşı onu yapıyorlar. Çok doğru. Ve bunun üzerine Donizetti aslında çok önemli bir misyon da üstlenmiş oluyor. İmparatorluğun o yeni Batılı yüzünü sunmak açısından. bin sekiz yüz kırklardan itibaren işte Liszt gibi dünya çapında büyük virtüözler artık Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentinde resitaller veriyorlar ve dostlarına yazmış olduğu mektupta buradaki dinleyicinin vakarı ve dinleme üslubundan ne kadar etkilenmiş olduğunu anlayabiliyoruz. Belli ki bu kadar zaman içinde bile o Osmanlı tanzimatı ile gelişen süreçte ortaya çıkan o yeni yönetici sınıf, bürokrasi, ondan sonra bunlar artık bu Avrupa müziğine ilgi duymaya başlıyorlar. Bu daha çok üst sınıf üzerinde etkilerini ortaya koyuyor. İşte Abdülhamit'in bir Batı müziği hayran olması. Bu birden olmuyor. Babası da öyle. Yani Abdülmecit de opera koyuyor çocuklarını.
Yani Yıldız Saray'ın içine opera koyuyor.
İşte Burhanettin Efendi belki biraz şansı yaver gitseydi, eğer Rilke'nin, Rilke'nin dediklerine bakarsak dünyadaki virtüözlerle yarışabilecek bir yetenek olduğu ortaya çıkıyor. Ayşe Sultan çok iyi piyano çalıyor. Ya da diğer çocuklara çok çok öyle bir şey ki Abid Efendi'nin piyanoyu akort edebilecek kadar, söküp yeniden takabilecek kadar, yani oluşturabilecek kadar bu saza hakim olduğunu anlatıyor doktorunun anılarında.
Donizetti'nin burada katkısı var tabii ki, çaktırmadan sarayda bu müziğin geçmesi, artı işte bütün eski notayla, yani Hamparsum notasıyla yapılmış bütün müziği de repertuara aktardı.
Tabii, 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 tabii. Repertuarı aktarıyor, tabii, tabii aktarıyor ve onları yeniden notasyonla, Batı notasyonuyla kaleme alıyor, yazıyor. Bu tabii çok önemli çünkü modernite müziğe yazıyı getiriyor. Bizim müziğimiz şifahi bir aktarıma dayalı olarak kuşaktan kuşağa gelmiş olan bir müzik, meşk geleneğine dayanıyor. Oysa modernite demek aynı zamanda yazılı bir kültür demek. O yazılı kültüre geçişle birlikte işte notaların, nota mecli bastımlarının ortaya çıkması. Bu çok önemli çünkü Avrupa'da kapitalizmin gelişimine eşlik etmiştir o süreç. O print kapitalizm dediğimiz sürecin en ayrılmaz parçalarından biridir. Müzik yayıncılığı ve nota basımı. Osmanlı İmparatorluğu'nda da böyle oluyor batılılaşmayla birlikte. on dokuzuncu yüzyılda üst sınıfın geleneksel müziğe olan ilgisinde bir düşüş var. Belli ki artık Batı müziğine yönelik de böyle bir ilgi var. Cumhuriyet'in kurucu kadrosu da e, ya da onların işte akıl hocalığını yapmış olan düşünürler de, bunun arasında Ziya Gökalp gibi isimler var, Yusuf Akçura gibi isimler var. Onların da o geleneksel müzikle Batı tekniğini harmanlama ve işte bir ulusal müzik üretme, çok sesli, çok tınılı bir ulusal müzik üretme e, arayışında bu altyapının mirasında bir katkısı oluyor. Şöyle bir farkı var tabii. Osmanlı döneminde bu müziği halka yaymak gibi bir şey yok. Cumhuriyet ideolojisi ise Batı müziğini halka yayma ve benimsetmeyi.
Köy enstitülerinde dahi keman dersleri var tabii.
Evet tabii. Tabii tabii köy enstitülerinde var, halk odalarına plaklar gönderiliyor filan. Anlatılır ya, Cumhurbaşkanı iken İsmet İnönü'nün bir gezisi sırasında bir kız çocuğu görür. Çoban bir kız çocuğu. Sen burada ne yapıyorsun der. İşte Bir ağacın altında bir ekmeğin içine bir parça zeytin, ikinci harp döneminin yıllarını söz ediyoruz.
Tabii.
Açlık, çok ciddi bir e, ekonomik kriz bütün dünyada. Peki diyor heybende de ne var? O kız çocuğu heybesinden Maarif'in basmış olduğu Antigone'yi çıkarıyor. Ya bu bir vizyonu, bir misyonu aşılamak, öğretmek anlamında da çok değerli olduğunu düşünüyorum yani.
Ki bu zaten ondan sonra ta Leyla Hanımlara kadar gitti.
Leyla Hanımlar, işte Leyla Gencer'leri üreten, Leyla Gencer gibi uluslararası belki değil mi? Pre, e, prestije sahip olmuş, dünya sanatına ismini yazdırmış olan büyük divalar e, döneminin belki başlangıcı işte bu vizyondur. Yani bu bakış açısıdır.
Veya işte harika çocukların yurt dışına gönderilmesi.
Yurt dışına gönderilmesi tabii yine savaş içindeki koşullarda, savaşın hemen sonrasındaki dönemdeki bir Türkiye'den bahsediyoruz. Onun meclis tartışmaları çok ilginçtir. İdil Hanım ve e, Suna Hanım'la ilgili. Ya bunlar kız çocukları şimdi çok küçükler ama belki üç beş sene sonra bu yeteneklerinden sıkılacaklar, çalmak istemeyecekler. Ya da büyüdüklerinde oradan işte bir e, Paris'te zengin bir Fransız koca bulup bu işlerden bu, bu kadar para yatırmaya değer mi diye <laughs> filan. Hani bunları düşünüyorlar. Düşün ya meclis şimdi böyle karşı.
Ki garibanlar da hani Taksim'den otobüse bindirilip gönderilir <laughs> Parislere yani üç beş gün içinde.
Evet, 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 evet. Hani yapılmış olan şey de bu dediğiniz gibi.
Efendim siz de kendinize bir yatırım yapın. Bu kadar zengin bir müzik geçmişi olan yerde müzikten uzak kalmayın. Müziğin klişelerinin, dayatılarının dışında çok daha büyük bakın, çok zengin olacaksınız.